Ne yapıyorsun sen?
İşimi yapıyorum.
İşini mi?
Ali, o hard diski bana ver.
Sen kimsin Allah aşkına? Neden bu diskin peşindesin?
Ben de senin gibi bu vatana hizmet eden gizli bir servis ajanıyım sadece. Senin elindeki gizli servisle ilgili belgeleri ele geçirip ardından seni yok etme görevini bana verdiklerinde bunun aslında o kadar da kolay olmayacağını biliyordum. Senin gibi zeki bir ajanı kandırmak kolay olmadığı için ben de planımı ona göre yaptım. Hiç acele etmeden, sana satacağım hikayede hiçbir mantık boşluğu bırakmadan, her şeyi adım adım, gün gün hesaplayarak tüm detayları adeta nakış gibi işledim senin üzerinde. Senin önce kalbini, sonra güvenini kazanmak tam iki yılımı aldı. Aslına bakarsan geçen sene bu diski ele geçirmeme çok az kalmıştı. Yine beraber kaçacaktık seninle. Son anda Adanalı bozdu bütün planlarımı.
Maraz Ali burada. Bütün birimler beni takip edin. Maraz Ali burada, çabuk.
O gün polisler seni yakaladı. Ama aslında ben seni elimden kaçırdım. Seni hapse attıktan sonra yeni bir plan yapmak zorunda kaldım. Tam bir sene bekledim bunun için. Ve bu defa işim gerçekten çok zordu. Çünkü bana artık hiç güvenmiyordu. Ve bu nedenle ilk yapmam gereken şey tekrar bana güvenmeni sağlamaktı.
Peki ya oğlumuz Ali?
İşin en zor kısmı oldu aslında. Hem sana hem de bana benzeyen bir bebek bulmak için çok uğraştım. Şimdi o diski yere bırak. Sonra ellerin havada kalacak. Sakın silahına gideyim deme. Silahına davranmaya kalkarsan...
Ne fark eder ki? Diski sana versem de vermesem de beni öldürmeyecek misin? Niye beni hemen şimdi öldürmüyorsun peki? Niye bu kadar laf anlatıyorsun bana?
Bilmem. Belki de bu anın tadını çıkarmak istiyorumdur. Sen her ne kadar o gece benim nişanlımı kendi ellerine vurmuş olmasan da... o senin yüzünden öldü. Sen ve adamların o mücevher mağazasını soymaya kalkmasaydınız... Levent bugün yaşıyor olacaktı. Seni hiçbir zaman affetmedim. Sonsuza kadar da affetmeyeceğim.
Bunu bana yapmamalıydın İdil. Beni bir kez kandırdın. Aklımla, kalbimle oynadın. Seni affettim. Ama bu olmadı.
Senden af dilemiyorum zaten. Bu iş çok uzadı artık. Üzgünüm. Hadi ne duruyorsun? Çeksene tetiği. Öldürsene. Sen benden ancak bu şekilde kurtulabilirsin. Ben senin gibi değilim. Ben bana verilen her görevi sonuna kadar yerine getiririm.
Ne oldu? Korkuyor musun? Yoksa cesaretin yetmiyor mu? Maraz Ali.
İdil. Şimdi seni öldürürsem benim de senden bir farkım kalmayacak.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Fark var.